Anlayan ve anlamını çözene anlamlı mesaj, Sefa Yürükel bildiriyor. BOP'un Türkiye Şubesi, TC'yi yıkmaya ant içmiş şahıslar. 25 Aralık 2024. Türkiye Cumhuriyeti, Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde çağdaş, laik ve demokratik bir devlet olarak kuruldu. Ancak bugün görüyoruz ki, bazı karanlık odaklar bu temel değerleri hedef alarak devleti bölmek ve yok etmek için sinsice çalışıyor. Başta anayasayı değiştirme planlarıyla gündeme gelen Uzun, Kalın, Güler, Şimşek, Bahçeli ve diğerlerinin bu eylemleri, sadece bir anayasal düzen değişikliği değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin temel yapısını hedef alan bir ihanet planıdır. Anayasa değişikliği, yeni devletin yolunu açmak. Yeni bir anayasa talebi, bir süsleme veya reform adı altında sunulsa da aslında bu, yeni bir devlet kurma girişiminden başka bir şey değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerlerine saldırılarak özel devletler fikriyle ülkeyi parçalamak, üniter yapıyı yok etmek ve milli birlik imha edilmek isteniyor. Bu sürecin merkezinde yer alan şahıslar, BOP'un Büyük Orta Doğu Projesi, Türkiye Şubesi gibi çalışarak emperyalist çıkarların piyonu olmuş durumdadır. Atatürk'ün emaneti, hedefteki cumhuriyet ve laiklik. Laiklik, bu milletin özgürlük temelidir. Ancak BOP projesinin piyonları olan bu şahıslar, laikliği ortadan kaldırmayı ve halkı etnik ve mezhepsel farklılıklarla bölmeyi hedeflemektedir. Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözüne rağmen bu isimler, halkın gözünün içine baka baka Cumhuriyet'in çivilerini sökmek için uğraşıyor. Atatürk'ün emaneti olan laik, çağdaş ve bağımsız Türkiye'nin yok edilmesine göz yuman bu şahıslar ve temsil ettikleri BOP, halkın iradesini de hiçe saymaktadır. Patronu Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail olan BOP'un Türkiye planı, komşuların ocağını yakmak. Bugün ülkemizdeki karışıklık sadece iç meselelerden ibaret değil. Aynı zihniyet, komşu ülkelerde de yangınlar çıkararak bölgede kaosun yayılmasına ön ayak oluyor. Suriye, Libya, Irak ve diğer komşularımızdaki istikrarsızlıklar bu planın birer parçasıdır. Amaç bellidir. Türkiye'yi bu ateşin içine çekmek ve güçsüzleştirmek. Uzun, Kalın, Şimşek, Fidan, Güler, Bahçeli ve diğerlerinin ellerinde sadece ülkemizin değil, komşu halkların da kanı vardır. Türk milleti ve tarihi hesaplaşma. Bu ihanet çemberinin liderlerinin unutmaması gereken bir şey var. Türk milleti, tarihi boyunca esaret zincirlerini kırmış ve vatanını her türlü saldırıya karşı cesaret, akıl ve kanıyla, canıyla savunmuştur. Bugün de bu ihanet planlarına karşı susmayacak, hukuk ve milletin iradesiyle bu BOP'çulardan hesap soracaktır.
Halkın vicdanında mahkum olmuş bu isimler, er ya da geç yargı önünde de hesap verecek. Şimdiden kalacakları hapishanedeki hücreyi seçmeleri gerekiyor. Çünkü bu millet, Atatürk'ün emanetine sahip çıkacak ve bu hainlere geçit vermeyecektir. Son söz. BOP'un Türkiye şubesi olarak çalışan Uzun, Kalın, Şimşek, Güler, Fidan, Bahçeli ve diğerleri, bahçenize asla bahar gelmeyecek. Türk milleti, bu ihaneti affetmeyecek ve Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlık yarınlarını savunacaktır. Sizler tarihin çöplüğünde kaybolacaksınız. Çünkü Atatürkçü direniş olacak. Hem de kasırga gibi, tufan gibi. Sefa Yürükel. Yayınlama zamanı 25 Aralık 2024 15.56.24. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi, Rogg Nok Bağımsız Özgür Fikir, Düşünce Yazar Grubu.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir garibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. 20 Ekim 1927. Mustafa Kemal Atatürk.
Ant içeriz ki! Ant içeriz ki! Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller! Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller! Karşısında bizi bulacak! Karşısında bizi bulacak! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve hazır olacaktır! Ve hazır olacaktır! Bizler! Bizler! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle yaşayacağız! Şerefimizle yaşayacağız! Ve şerefimizle öleceğiz! Ve şerefimizle öleceğiz! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor.
Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.